Dijital pazarlama stratejisi hesap açmak değildir. Ajansla sözleşme imzalamak hiç değildir. Birine reklam bas demekle hiç alakası yok. Strateji yön tayinidir. Ne yapacağına kadar ne yapmayacağını seçmektir. Herkes bir yerden başlıyor dijitale. Kimi sıfır kurulumla ajansa bırakıyor, kimi rastgele içerikler üretip bekliyor, kimi bütçeyi uygulamanın içinde harcayarak ilerliyor, kimi de önce bir takipçi gelsin deyip aylara gömülüyor, kendini orada bırakıyor. Sonuç hepsi için ortak. Hız var ama hiçbir şekilde yön yok. Gerçek başlangıç masada atılır. Bu iş nerede para kazanacak? Kime, hangi vaadi, hangi kanıtla biz sunacağız? Bu hangi içerikleriyle gösterice, gösterilecek ve bunu neyle ölçeceğiz? Bu soruları netleştirmeden atılan her adım yürüyormuş gibi gösterir seni, yürütür de hatta yürüyormuş gibi gözükürsün ama ama işte. Araçlar sonra gelir. Hesap, piksel, kampanya, format. Önce çerçeve, sonra bir panele bakmamız gerekir. Çünkü panel yayan bir sistemdir. Bizi strateji yürütür. Şunu bir netleştirelim. Profesyonel destek alacaksan da tek başına başlayacaksan da hiç fark etmez. İlk adımın hep aynıdır. Zeminini kurman gerek. İş modelin, teklifin, hedefin ve hedef kitlen aynı cümlede birleşmiyorsa içerik sadece bir görüntüdür. Reklam sadece bir gürültüdür. Başka hiçbir şey değil. Biz burada o ilk taşı yerine koyacağız ki hızdan değil doğru payından, doğruluk payından güç alacağız. Bir işletme dijital pazarlamaya başlamadan önce tek bir şey yapmalı. Durup düşünecek, başka bir şey değil. Hesap açmadan önce, logo yüklemeden önce, ajansla görüşmeden önce bunları yapacak, duracak ve düşünecek. Çünkü stratejiyle başlamanın ilk adımı soruya basmak, soruyu sormaktır, soruya basmaktır. Ben ne satıyorum demeyeceğiz. Bunu biliyoruz zaten. Kimin hangi sorununa çözüm olarak satıyorum? Bu soru işin kalbidir. Strateji ürün değil, problemi tanımakla başlayan bir serüvendir. Biz problemlere çözüm üreterek satış yaparız. Problemlere karşı sunduğumuz hizmet veya ürünle ön plana çıkarız. Hangi probleme çözüm üretiyoruz ve bu problemin sahip kişiler kimler? İşte bizim hedef kitlemiz. Bir işletme kime hitap ettiğini bilmeden dijitale girerse platformların arasında savrulur durur. Öyle paylaşım yapıyoruz der geçer. Facebook sana der ki görsel hazırla. Instagram sana der ki hikaye çek, aktif ol. Google sana der ki anahtar kelimelerini seç ama yönünü ama bir yönün yoksa bunlardan bir şey ifade edemez. Bir sonuç alamazsın. Zeminini kurmak demek hedefini, teklifini, kitleni ve ölçüm biçimini aynı satır, satırda birleştirmek demektir. Yani şu dört soruya aslında dürüstçe yanıt vermek gerekir. Kimin dikkatini çekmek istiyorum? O kişiye ben ne vaat ediyorum? Bu vaadi nasıl göstereceğim ve başardığımı Nereden anlayacağım? Bu dört adım net değilse ajansın da, bütçenin de, kreatifin de hiçbir anlamı yok. Çünkü dijitalde strateji araç değil, amaç netliğidir. Şunu unutmayalım. Zeminin sağlam değilse üstüne kurduğun her sistem yıkılır, yıkılacak. İster ajansla çalış, ister kendin yap, bu durum fark etmez. Zeminini kurmadan atılan her adım iyi niyetli ama boşa atılmış bir adımdır. Bu yüzden diyorum ki başlangıç hesabı değil, bakışını kurmak. Çünkü dijitalde başarı önce düşünceyle kurulur, sonra panelde görünürlük adımları atılır. Diyelim ki sen bir işletme sahibisin. Uzun zamandır aklında var ama bir türlü böyle dijitale girememişsin. Bekliyorsun. Belki zamanın yok, belki işte nereden başlayacağını bilmiyorsun. Bazen de çevrendekiler işte kafanı çok karıştırıyorlar. Biri diyor ki işte ver ajansa gitsin ya, uğraşma, sen niye onunla zaman harcıyorsun? Biri diyor ki kendin yap oğlum ya, en iyisini sen bilirsin. Para vermeye ne gerek var, saçmalama ya, buna para mı verilir? Bu gereksiz bir şey zaten diyor. Başka biri çıkıp diyor ki işte önce hesap aç sonrasını gelir ya, senin bir hesabı açman lazım falan. Ya herkes bir şeyler söylüyor ama kimse senin durumunu sormuyor ki. Şimdi bir düşünelim mi burada? Yani senin şu anki konumun ne? Hiç hesabın yok mu? Yani sıfırdan mı başlıyorsun? Yoksa yıllardır satış yapıyorsun ama dijitalde görünür mü değilsin? İşte stratejinin ilk adımı buradan başlıyor. Nerede olduğunu bilmek. Bak, eğer sıfırdan başlıyorsan, yani henüz hiçbir hesabın, kitlen ya da planın yoksa önce sistemi anlaman gerekiyor. Algoritmayı değil, boş geç algoritmayı. Neden dijitalde görünür olmalısın? Neden içerik üretmelisin? Neden reklam bir zorunluluk değil ama bir kaldıraç? Bunları anlamadan atılan her adım sadece deneme olur ve o denemelerin çoğu zaman, moral bozar. Zamanla moral bozar. Çünkü sonuç görme olasılığı çok düşüktür bu, burada. Ama diyelim ki bir hesabın var. Bir süredir böyle içerikler üretiyorsun, paylaşıyorsun. Hatta reklam da verdin ama istediğin sonucu alamıyorsun. İşte o zaman profesyonel bir gözle ilerlemek gerekebilir. Çünkü senin için artık mesele nasıl başlarım değildir. Burayı halletmişsindir. Nerede yanlış yapıyorum? Nasıl iyileştiririm sorusu. İşte o noktada ajans veya danışman devreye alabilirsin. Ama şunu net söyleyeyim. Ajansla çalışmak bütün işi onlara bırakmak demek değildir. Ajans senin sistemini yönlendiren, yolunu netleştiren bir partnerin, dijital ortağındır. Yani senin yerine değil, seninle birlikte yürümelidir. Ajans olsun ya da freelance olsun hiç fark etmez. Bir de şöyle bir grubumuz var. Belki sen de onlardan <laughs> olabilirsin bilmiyorum ama her şeyi kendi yapmak isteyen. Çünkü markanı sen iyi, en iyi senin anladığını düşünüyorsun ya, ya da daha gerçekçisi bu iş için para harcamayı masraf olarak, gereksiz olarak görüyorsun ya. Zamanın yok, bilgin kısıtlı, ekip eksik. O zaman da en mantıklısı aslında hibrit bir model. Yani sistemini bir profesyonelle birlikte kurarsın, sonra sen devam edersin. Böylece hem öğrenirsin hem de kontrol sende kalır. Çünkü dijitalde sürdürülebilir olan model bağımlılık değil, yetkinliktir.
En tehlikeli olan da şu, biraz daha bekleyeyim, sonra girerim diyenler. Çünkü dijital bekleyeni değil, öğreneni ödüllendirir. Sen başlamadığın her gün rakibin içerik atıyor, veri topluyor, deneyim kazanıyor. Yani aslında beklerken geriye düşüyorsun. Özetle senin nereden başlaman gerektiği, senin bulunduğun yerde, bulunduğun yere bağlı. Ama ne yaparsan yap, önce sistemi anlamaya çalış. Çünkü doğru başlangıç bilgiyle başlar. Başladığında ne yapacağını değil, neden yaptığını bildiğinde o yol zaten kendiliğinden açılacaktır. Şimdi, şimdi de benim açımdan bir bakalım istiyorum. Yani sen ne zaman bir profesyonelden destek almalısın? Ben senin hangi durumunda nasıl bir yaklaşım izliyorum? Ya da daha net sorayım. Bana kim ne zaman gelmeli? Açık konuşayım. Ben sıfırdan başlayan işletmeleri çok seviyorum. Çünkü orada hiçbir alışkanlık yok. Hiçbir yanlış sistem yok. Her şey tertemiz, sıfır. Benim için bu yepyeni bir sayfa demek. Çünkü işletme ile birlikte tüm sistemi baştan kurabiliyorum. Hesabın yapısını, reklam panelini, içerik stratejisini, ölçüm sistemlerini, her şeyi en doğru haliyle oturtuyoruz. Ve en güzeli ne biliyor musun? Her adımı birlikte öğreniyoruz. O süreçte hem ben işletmeyi tanıyorum, hem işletme dijitali öğreniyor. K P I'larımızı birlikte kuruyoruz, birlikte analiz ediyoruz. Yani o klasik danışman müşteri ilişkisi olmuyor ortada. Tam anlamıyla bir ortak kuruyoruz biz. Öğrenen kazanıyor, kazandıkça da öğreniyoruz. Az önce dediğim gruplara, durumlara göre değerlendirecek olursam aslında bu süreci, bir de şu gruptan bahsetmiştim. Dijitalde var ama bir şeyler yolunda gitmeyen bir grup. Hesabı var, içerik paylaşıyor, hatta reklam da vermiş ama istediği verimi alamamış kişi. İşte o durumda süreç biraz daha karmaşık hale gelebiliyor. Çünkü artık hesabın, işletmenin bir geçmişi var, veri var, bir iz var. Önceden o geçmişi, öncelikle o geçmişi bir çözmemiz gerekiyor. Kimlerle konuşulmuş, nasıl içerikler paylaşılmış, kitle bunlara nasıl tepki vermiş, hangi kampanyalar çalışmış, hangileri işe yaramış, hangileri işe yaramamış. Bunların hepsini bir analiz ediyorum, etmemiz gerekiyor. Yani önce tabloyu anlamadan fırçayı elime almıyorum. Önce bir genele bakıyorum, geçmişe bakıyorum. Çünkü bazen işletme diyor ki çalışmadı. Tamam, çalışmamış olabilir ama aslında yanlış yerden ölçülmüş ya da geçmişte ajansla bir çalışma yapılmış ama ajans işte sadece bu paneli yönetmiş, paneli açmış, paneli yönetmiş. Stratejiyle hiç dokunmamış. Sadece paylaşım yapılmış, geçilmiş. O zaman biz yeniden bir yön çiziyoruz. O hesaba yeni bir düşünce, yeni bir yorum, yeni bir plan, işte yeni K P I'ler, ölçümlerle ilerliyoruz. Yani bu aşamada ben sadece panel değil, yön de vermeye çalışıyorum. Sonra, sonrasında da bir de şu grup var. Ben her şeyi kendim yapmak istiyorum diyenler. Onlara da saygım sonsuz. Evet, yapabilirsin, sorun değil. Öğrenebilirsin. Çünkü ben bu işi yaparken de kimseye bağlı bir sistem kurmak istemem. Benden sonra da sürdürülebilir bir sistemin olsun. O yüzden gidiyorum, tüm sistemi onların ihtiyaçlarına göre eksiksiz kuruyorum. Hesabı düzenliyorum. Reklam panellerini bağlıyorum. Hesabın dinamiklerini, tüm doğrulamalarını, kontrollerini hepsini bir kusursuz bir şekilde bağlıyoruz. Takipleri kuruyorum. K P I'ları belirliyoruz. Sonra oturuyoruz. Bunların düzeninin hepsini anlatıyorum. Bak sistemin böyle çalışıyor. Şunu şöyle yaparsan bu sonucu alırsın. İşte bunu ölçersen bu K P I'ları görürsün. Şu şekilde ilerlersen kısa vadede kendini geliştirirsin gibi kısa bir stratejik yönlendirme, bir sistem kullanımı anlatıyorum. Yani ufak çaplı bir eğitim veriyorum da diyebiliriz burada. Hızlandırılmış oryantasyon gibi ve ondan sonra hesabıyla onu baş başa bırakıyorum. Burada aslında şuna da değinmek istiyorum. Benzer bir durum var bu konuda. Çok fazla, bu konuda çok fazla danışanım da oldu. Web siteleriyle ilgili bir durum. Bir web sitesi, bir portföy sitesi hazırlanması gerekiyor mesela. Bir portföy sitesi hazırlanıyor. Ajans ya da freelancer'a bunu hazırlatıyor işletmeler. Sonrasında işte içerik ekleme, panel yönetme vesaire gibi durumlarda halen ajansa ya da o freelancer'a bağlı kalınıyor. Hesabı istediklerinde ya başka biri artık yönetecek, ben seninle çalışmak istemiyorum dediklerinde de ellerinde sadece basit yapılmış tasarım projesi var. Bunu ya bir flash'a atıyorlar ya da bir C D'ye yazıp veriyorlar. Mantık hala bu şekilde işliyor. Ortada site yok. Yani bu tarz bir sistem var piyasada. Site yok yani sana siteyi vermiyor. Site kullanmak için sen o kişiye, ajansa ya da freelancer'a bağımlı kalıyorsun. Yani ajanslar aslında kendi hostingleri altında onlarca site kurabiliyorlar. Karşıyı kendilerine bağımlı ettikleri bir sistem kuruyorlar aslında bir nevi. Hem düzenli gelir almak için hem de işletme sahipleri bu konu hakkında bir bilgi sahibi olmadıkları için bu açıktan da faydalanıp bunu yapanlar var piyasada. Ben bu konuda işletme sahibine her şeyi dürüst bir şekilde anlatıyorum. Diyorum ki hosting ve domain hizmeti işletme sahibinin, yani senin kendi hesabın üzerinden sana özgün olarak alınması gerekiyor. Ve ben de öyle yapıyorum. Yani o hosting sağlayıcıdan senin kişisel bilgilerin ve hesabına giriş yapıp senin adına hosting ve domaini alıyoruz. Ardından kendilerinden yetkilendirme alarak WordPress tabanlı yönetim ve kullanımı kolay olacak, arayüzü ve tasarımı modern, işletmenin ihtiyaçlarını karşılayan ve bana bağlı kalmadan benden sonra dahi sürdürebileceği şekilde siteyi aktif edip bırakıyorum. Bilinçli bir şekilde WordPress tercih ediyorum ki benden sonra kullanması da çok daha rahat ve kolay olsun. Bana göre bu tarz basit bir portföylerde mantık, mantık bu olmalı. Tamam, başta biraz bu durum maliyetli olabilir diğerine göre. Maliyeti yüksek olacaktır, bu da kesin. Ama günün sonunda tıpkı işletmenin istediği gibi anahtar ve kontrol tamamen senin elinde, kendi ellerinde. Bir grup daha vardı. Bunlar da bekleyenler, işte şu dönem bitsin bekleyenler, işte sonra başlarım diyenler, sonra girerim diyenler. Açıkçası onlar için yapabileceğim pek bir şey yok. Çünkü dijital bekleyeni değil, adım atanı ödüllendiriyor. Bazen alanında çok iyi ürünleri olan, işte çok doğru hizmetleri olan insanları, çok güzel çalışma prensibi olan insanlarla karşılaşıyorum ama enerjileri yok. Motivasyon olmayınca da sistemde işlemiyor. E böyle durumda ben ısrar etmiyorum. Ama bir potansiyel görüyorsam bir kere de yokluyorum yani. Bak işte girersen şöyle olur, böyle olur. Bir anlatıyorum bu Bir fark ettirmeye çalışıyorum. Ama iş dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyor. Sen gerçekten bu işe inanıyor musun? Ya ben her ne kadar anlatırsam anlatayım senin inanman önemli. Sen inanıyorsan yani hem kendine hem işine hem problemini probleme karşı verdiğin çözüme o zaman oluyor ama değilse zaten bir şekilde başlayamıyoruz. Ben ancak inanan insanla yürümeyi tercih ediyorum. Çünkü doğrusu da bu. Bu şekilde kazanabiliyoruz. Yani kısacası kim hangi durumda olursa olsun benim yaklaşımım hep aynı çizgide aslında. Sistemi doğru kurmak, ölçümle ilerlemek ve işletmenin dijitalde kendi ayakları üzerinde durmasını sağlamak. Hepsi bu. Çünkü benim işim sadece danışmanlık değil. Bir çeşit dijital ortaklık. Gördüğün gibi dijitalde başlamak sandığın kadar karmaşık değil aslında. Ama herkesin yolu kendi bulunduğu yerden başlıyor. Önemli olan ne kadar erken başladığın değil, ne kadar doğru başladığın. Çünkü yanlış kurulan sistem seni ilerletmeyecek, bu kesin. Sıfırdan da olsa, yıllardır iş yapan bir işletmede olsan önce temeli doğru atman gerekiyor. Benim yaklaşımım da tam burada devreye giriyor aslında. Çünkü ben işletmelere sadece dijitalde görünür olmayı değil, doğru sistemle var olmayı öğretiyorum. Herkesin stratejisi aynı olamaz. Olmayacak da. Ama herkesin hedefi aynı olabiliyor. Yani emeğinin karşılığını dönüştürmek istiyor herkes. O yüzden söylüyorum. Bu işe nereden başladığın önemli değil. Ama bir yerden başlaman şart. Çünkü dijital bekleyeni değil, öğreneni, gelişeni, inananı ödüllendiriyor. Doğru sistem, doğru enerjiyle birleştiğinde sonuç zaten gelecek. Önemli olan o ilk adımı atmak ve o adımı sağlam bir şekilde atmak.